Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Asaf var. Birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Ee,
Herkese merhaba arkadaşlar.
o da video çekiyor.
Benim adım Emine Asaf Kaya. Yanımda Muka var.
Yanında.
Aynı anda kayıt açtık değil mi Muka, değil mi?
Evet, Muka Y T B. Asaf Y T B. Neyse arkadaşlar. Çok eğlenceli.
Arkadaşlar normalde Ahmet Selim de gelecekti.
Evet.
Telefonu kapattı.
Evet, biz de anlamadık. Kendimiz oynuyoruz. Akif de gelsin.
Bugün çok farklı bir oyundayız.
Akif de gelsin. Asif YouTube. Asif the Asif.
Ben bu oyunu arkadaşlar biraz oynadım. Bu arada ben bu oyunu kanalımda ilk defa çekiyorum.
Ahmet Mu Akif Muhsin gelsin ha. Ben de arkadaşlar. Arkadaşlar Akif Muhsin yok.
Neden yok söyleyeyim.
Asif. Nerede?
Arkadaşlar Akif hasta oldu ve uyuyor. O yüzden Akif'e yorumlarda geçmiş olsun e, için bir e, Akif'e abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Asaf yok. A- anne. Anne neredesin anne? Bak gitti, beni bıraktın.
Evet. Ha, Muka sen nerede kaldın?
Ben gel Akif. Bla. Bla burada kaldım bla. Burada otuz beş ilerlemişim. dört kişi kurtarmışım.
Şöyle gidelim arkadaşlar buraya. Bakalım ne yapacağız.
Bakalım ne yapalım.
Sence ne yapacağız Musa?
Oğlum ar.
Arkada girdi arkadaşlar.
Allah'ım Allah'ım sen bizi kurtar ya Rabbi. Ya Rabbi bu reklamla kesiniyorum. Arkadaşlar reklam için özür dileriz. Çünkü bu oyunu internet internette olduğu için interneti kapatınca oyun oynanmıyor arkadaşlar. Hay ben böyle oyunun aklına. Arkadaşlar.
Kayıt yolu.
Arkadaşlar gelin. Asaf YouTube.
Tamam arkadaşlar geldik.
Şuna bin Asaf.
Reklam sıkıntısı <laughs> çekiyoruz. Biraz o yüzden kusura bakmayın. Şimdi o aracı
Asaf YouTube. Asaf.
bak.
Gel beni mi takip et.
Seni takip edeceğim. Dur.
Hop.
Araba çok hızlı viraj alıyor Musa. Yardım et.
Gel buradayım. Woohoo. Gel burada bir görev yapacağız. Dur. Ah! Ezme beni gel abim. Hoppa gir şunun içine. Şimdi bak burada ne yapacağız değil mi?
Girdim.
Biliyorsun zaten. E bak böyle ben basılı tutacağım. Karşıda sen basılı tutacaksın.
Koş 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 koş.
Lan.
Sen tutuyor musun?
Oğlum sen burada basılı tutacaksın. Deli misin? Oradaki şeye basılı tut. Oradaki şeye basılı tut. Heh.
Çünkü bunlar tutmayınca gidiyor.
Gidiyor da görünmez oluyorlar.
Evet. Bekle.
Şimdi hızlıca buraya geçtik. Şop şop şop.
Lan lan lan.
Hayır, görünmez oldular şimdi.
Uy, gördün mü?
Geldim.
Ah, ah!
Oh, hayır.
Geliyorum YouTube.
Dur Mukayya, sana yardım edeceğim.
Bekle ben gelirim. Ben tek başıma burayı yaptım oğlum.
Hadi geç, ben de burada basıyorum.
Ben tek başıma bunu yaptım.
Lan ne oldu arkadaşlar? Neyse cetvel düşmüş.
Ben sen
Orası kim nasıl çok? Lan burada ne yapıyorsun?
çık çık ben.
Gel.
Sen geç.
Hoppa.
Gel. Şimdi birini kurtarabiliriz ben.
Biz burayı yapalım.
Gel. Tamam bak burada bir tane abilerimiz var.
Bir şey değil mi? Ahmet'e buradan bir lafım var. Ahmet sen bize telefonu kapattın, sattın bizi, biz de videodayız.
Bak kaşınmayın yumurcaklar.
Bu çok kolay, bu çok kolay, bu easy.
Oğlum bak bu yumurcaklar çok kaşınıyor. En sonunda bir tane yumru yapacak da. Bak yumurcak abiler.
Hayır, çıkıyoruz.
Asaf hemen buradan
Çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Çıktık, çıkamıyoruz.
hemen buradan anahtarı alıyoruz.
Hayır, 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 hayır. Geçelim arkadaşlar. Şimdi bunun tepesine.
Arkadaşlar.
Musab sen aldın.
He ben aldım. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
Oğlum ben gemideyim.
Hop. Hop. Asaf sen gemiyi sür.
Bu arada arkadaşlar Musab'ın da kanalına abone olabilirsiniz.
Asaf arkadaşlar lütfen abone olun.
Şu anda arkadaşlar ekipte en çok abonesi olan benim. Çok teşekkür ederim size.
Arkadaşlar Asaf öldürecek bizi. Ah. Asaf sen de kendine araba spamla. Gel beni takip et. Woohoo!
Bekle sen onu kurtar, ben de buradakini kurtarayım. Arkadaşlar çok güveniyorum size. seksen aboneye fazla için.
Gidelim gidelim.
Ne olur beni
Arkadaşlar beni yüz abone yapalım. Bu Asaf'ı da bin abone yapalım. Sizlerle birlikte güzel günler geçiririz.
Lan şu nerede ya?
Hoppa arkadaşlar arkadaşlar aradı.
Kurtaramadın mı?
Yok kurtaracağım, daha yeni geldim oğlum, bir sakin. Dur.
Aha.
Bak yumurcak. Git lan şuradan. Allah Allah.
Bu da bir şey değil.
Böyle zombi gibi geliyor. <laughs> Diye geliyor. Bir tane yapıştıracağım yüzüne.
Şurada bir
Geberecek, ağlayacak, zırlayacak.
Para değil.
Kurtarmak için
Hop.
kullanmak
Hop hop hop.
arkadaşlar.
Allah belanı.
Ben buraya video dışı kalmak
Arkadaşlar.
bilmeyenler için Akif benim kardeşim.
Hop. Arkadaşlar düştüm arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Battık arkadaşlar.
Buradan gidip alabilirsin.
Arkadaşlar battık. Aa, lan kim beni itti? Lan.
Tamam oldu.
Hop. Sen şu dönen yerin anahtarını aldın mı? Ne oluyor oğlum?
Hangi dönen yer? Burası neresi? Kare. Bizim karede burada.
Hop. Arkadaşlar Akif olsa. Ay ay. Ay yine başa düştük arkadaşlar.
Ben de bir şey
Her zamanki gibi. Yine başlardayız. Yumurcak, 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 küçük yumurcaklar. Nerede küçük seni göremiyorum. Neredesin? Ay, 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 Asaf. YouTube'da video çekiyoruz ama abone olmuyor. Ve şu an video çekiyoruz.
Tamamdır arkadaşlar.
Eee.
Asaf neredesin?
Ben tepelerdeyim Asaf YouTube.
<laughs>
Arkadaşlar. Neden? Neden biz bu?
Arkadaşlar aslında biz bir tane video daha etmiştik.
Wow, video
Ama
yüzüyor mu çocuğum?
hata, hatalandı. Yayınlanamadı.
Yayınlamadı mı?
Olmadı ki.
Hain bana neden oldu dedi o zaman.
O dönen yeri ben yaparım.
Ben yaptım ki çoktan. Oho! Sen uyuyorsun ha sen. Ben hemen kapıyı kapatamam. Arkadaşlar reklam için özür dilerim. İnternet kapatırsak oyun gidiyor.
Bebeğimi taklit ettin.
Hayır arkadaşlar etmedim değil mi? Yorumlara yazın. Asaf sana bir tane sürprizle geleceğim, bekle.
Hoppa. Kurtaracağım.
Tamam arkadaşlar, birini kurtardı. Asaf YouTube.
Birazdan kutu açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar.
Hoppa. Asaf sana çok güzel bir hediye ile geliyorum.
Kutu açılımı. Da araba mı? Evet. Şimdi Yolumuza bindik, gidelim bakalım. Hadi bakalım. Dur ben şuradan ineyim.
Hadi bakalım. Deme takalım.
Alem Bursa Eşref'te.
Asaf, Lamborghini'm nasıl ama?
Neyle geliyorsun oğlum bize?
<laughs>
O ne?
Arkadaşlar Lamborghini, Lamborghini'm güzel mi? Yorumlara yazın. Bekliyorum.
Beni de al, beni de al, beni de al.
Bye bye. <laughs>
Bekle, bekle, bekle.
Ahmet beni bununla kışkırtıyordu. Biz oynuyorduk arkadaşlar. Kışkırtıyordu beni bununla. Bir dakika, denize gidelim.
Allah bak. Bir daha.
Denizdeki insanları kurtaralım.
Bak.
Şimdi indim.
Bom.
Bak burada kötü timsahlar var.
Akif ileriye.
Pis timsahlar.
Ulti versin. Ulti.
Oğlum biz neredeyiz ya? Timsah. Aa, aa timsah, timsah. Bay bay timsah.
Bay bay.
Asaf YouTube.
Of, arka arka gidiyoruz arkadaşlar. Musab'ın gemisini çaldık. Emre'yi
Gebel ulan gebel. Ay ay.
Arkadaşlar böyle bir videonun da gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben sizin yorumlarınızı okuyorum.
Evet arkadaşlar.
Ayrıca yorum atan herkese de abone de oluyorum. Siz de bana abone olursanız çok sevinirim.
Arkadaşlar. E, ben videoların altına ne oynadığımızı yazmayı unutuyorum. Anlamıyorum ne, ne yaptığımı.
Ben de ben yazmıyorum. Ama arkadaşlar oynadığımız oyunun ismini şimdiden söyleyeyim.
Ondan
Buraya kadar izleyenler bilecek. Super Bear Adventure.
bekle.
Lan lan
Bu gelin lan buraya. Hıçıcı hıçıcı hıçıcı.
ya, gel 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 gel.
Kim ya? Vovo.
Helal. Ay uy. Ben girdim. Bay bay. Aa burası çok karanlık.
Video. Ben de öldürdüm onu. Asaf gel gel, ben buranın çıkışını biliyorum. Gel gel gel, buradan değil.
Orası kapalı yok. Buradan geçtik. Burası kapalı.
Gel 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 gel, buradan gidiyoruz. Böyle geliyoruz da. Öyle mi?
Bak.
Yok.
Oldu.
Şu en sondan en sondan en sondan.
Aha ben çıkışım herhalde.
Allah. Gel Asaf gel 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 gel.
Arkadaşlar biz bir kere Backrooms'a düşmüştük.
Evet Asaf gel, buradayım bak buradayım. Hopluyorum, zıplıyorum.
Ben şu anda... Hayır ya.
Asaf neredesin?
Öldüm.
Kim seni öldürüyor?
Lan öldüm.
Oğlum kim seni öldürüyor lan?
Abi yanlış yoldaymışız arkadaşlar.
Hmm.
Arkadaşlar bu on saniyede Aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın. on saniye ya. Abone olacaksınız. Like atacaksınız. Like'a çok da gerek yok. Yorum atın.
Evet arkadaşlar.
Tamam. on saniye.
Asaf ben buldum çıkışı.
Aha orada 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 çıkış orada.
Gel.
Gördüm. Buradan dolanacağız gel. Ya böyle. Buradan çıkış yok. Dur şuradan şöyle. Çok hızlıyız. Musab sende kayıt açık değil mi?
Evet. Gel.
Allah, bir tane daha indirdim arkadaşlar. Buradan gitsek. Buradan şöyle. Buradan böyle. Arkadaşlar benim videoyu yolladığım saat ondur.
Hı? A- Asaf neredesin?
on bir falandır. Ya şuraya tırmanamıyorum. Oo. Buradan mı? Buradan oyunun bakıyla tırmansam.
Buldum. Buldum.
Neredesin? Aa, tamam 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 dur kabul ettim. Geldik.
O burada boss var.
Hoppa.
Bu çok zor.
Evet.
Bu biraz
Sen bunu kurtarmadın değil mi?
kurtardım ama tekrar kurtarmak zorundayım. Bu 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 şey.
Lan kurtardığını neden biz kurtarıyoruz?
Bu, bu arada bu çok zor. Çok zorlanıyorsun.
Kanka sen hepsini kurtardın mı?
Yo, en fazla birkaç kişi toplandım.
Kaç tane kurtardın?
Ay bu ne oğlum? Koruyucu diyor. Bu tip ne lan?
Kaç kişi kurtardın sen?
Yüz. Ay ay bana vurma.
Yes.
Ah, ah Asaf yerin içine göçtüm. Lan. Ya beni yerin içine göçtürdü arkadaşlar. Boşu boşuna on on saniyelik gri ekran izliyoruz. Evet arkadaşlar. Gri ekran.
Ay, ay. Kaçtım arkadaşlar.
Ay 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 beni öldürüyordu bu arkadaşlar.
Gel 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 gel. Bas ya.
Ah, ah!
Yes. Kimle uğraşıyorsun oğlum sen?
Oğlum siz minikler. Hayırdır lan? Hop bana vurabileceğini mi sandın lan?
Basmaya gidiyorum. Bastım.
<laughs>
Budur arkadaşlar öldürdük.
Eşref Tek. Kara gece.
Bu K Y T B sen kaç kişi öldürdün?
Oğlum sen nesin lan böyle?
Lava atıyorum.
Ah, ben alacağım anahtarı, ben alacağım. Ben aldım.
Kendimi lava attım. Evet.
Asaf öldü. Asaf öldü.
Miyav miyav.
<laughs> Miyav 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 miyav.
Arkadaşlar abone olmadığınız ayı kendini lava attı. Miyav miyav. Miyav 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 miyav.
Aa, aa senin hayaletinin üstünde zıplıyorum şu an.
Oyun Hayırdır lan sen?
<laughs>
Kimin uyumunun üstüne zıplıyorsun? Ve arkadaşlar bu seri yüz görüntüleme olursa ikinci bölümünü ekiple tam çekeceğiz.
Ay! Bir daha çekeceğiz.
Bay bay.
Arkadaşlar beni unuttu.
Ya Allah. Ya.
Oğlum. Ayı abi.
Ya of ya.
<laughs> Ezecek miydin? Bir dakika bir dakika dur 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 dur. Burada biri var, burada biri var.
Bakalım.
İleri git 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 git. Ah kafam. Kafamı oyunda bir yere vurdu. Abi ezme lan beni. Bam. Bir yerden nişan bulmam lazım. kırk dört T L'm var Asaf YouTube. Ne düşünüyorsun bu hak- konu hakkında? Evet, buradaki paraları alalım. Oh oh yarasın. Oh. Anahtar yok, yarasın. Anahtarın nerede olduğunu biliyorum ben, yarasın abim. Hı. Şimdi oradan anahtarı al. Ben alırım. Ben aldım. Hoppa. Arkadaşlar birini daha kurtardık. Kaç kişi kurtarmışız? Son iki, iki kişi Asaf. Gel o iki kişiyi de kurtaralım. Arkadaşlar kurtaralım dedim. Pardon. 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 Efendim. Asaf gemiyi öldürmüşsün. Kanka. Hı. Bin bin hadi. Hadi bin bine binelim. Neredesin Asaf? Ben biz büyük gemi Lamborghini'mle yanlıyorum Asaf. Neden? Çıktım partiden. Partiden neden çıktın? Asaf. Asaf.
Ben
Neden ayrıldın partiden?
bilerek ayrılmadım. Kendi ayrıldı da. Daha az önce sesim gelmiyor muydu?
Evet.
Oğlum ben kulaklıkla konuşuyordum.
Şu an kulaklıkla mı konuşuyorsun?
Hayır.
Sen kulaklıkla konuşabilir misin?
Benim kulaklığım yok. Hadi kartı.
Yok mu? Tamam.
Lan. Lan ne oluyor oğlum? Bana bir reklam çıktı. Hangi yıl evleneceksin? Ne zaman evleneceksin? Oğlum. Lan. Lan. Ben evlenmem. Oğlum. Lan on iki o ba ben yirmi iki yaşında evlenmeyeceğim. Asas. Abi.
O zaman arkadaşlar mikrofondan çıktım bu ara. Burada bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar dur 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 arkadaşlar dur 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 dur.
Eğer,
Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
eğer bu serinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bunu duydunuz.
Kutumuzu da açalım.
Aynısını ben de diyorum. Like atıp unutmayın.
Şişko vücut gel.
Görüşürüz.
Bir tane daha açalım. Oo, teşekkür ederim.
Ay.
Neyse.